Bu tembel vücutla bu Mevla bulunmaz. Bari tekkeye git de tekerin her dönüşünde kiramen katibim sevap yazsın. Sofi, vekil, mürşit nerede, yol nerede, Mevla nerede, sen nerede? Allah hepimizi muradına erdirsin. İki cihanımızı aziz etsin. Çok zor bir yolculuk içindeyiz. Çok çetin bir işi başarma azmindeyiz. Ama nefsimizin edepsizliğinden gafiliz. Şeytanın hilelerinden bir haberiz. Sofilerin kardeşlik muamelesine karşı riya ve gösterişle sanki düşman gibiyiz. Ne aradık, ne bulduk? Bu bulduğumuzla ne kadar yol gidilir? İnsan hamiyetle, vicdanla muhakeme edip kendine yeniden estağfurullah versin. Yeniden tecdid-i tarikat etsin. Yeniden zikre başlasın. Amelimi bitirim, sülûkümü bitirim, bitirdim deyip de yoldan çıkan sofiler çok var. Nefi ispata geçmiş, hatmi tehlil çekmiş, şeyhe gitmeyen, Gavsımız Seyyid Abdülbaki'yi düşman edenler dahi var. Sülûkü tam bitse, zikri tam kalbe yetse bu musibet başına gelmezdi. Riya, gösteriş, kibirden masum kılsın. Nefsini bilen Rabbini bilir, sırrına mazhar etsin. Bela ve musibetlere sabır, sofilerin meşakkatine tahammül, işlerimize gayret, şeyhimize bereket, seyitlere Allah her türlü beladan, musibetten kendilerini korusun. Sofi, sen böyle gidişle sofi olamazsın. Ah mühürlet. <laughs> Öyle olunmaz. Sofi, sen bu gidişle sofi olamazsın. Ah mühür, ben nefsime mühürledim ha, kimseye karışmam. Sofi, buyur efendim, sen bu gidişle daha sofi de olamazsın, vekil de olamazsın.